Merhaba arkadaşlar. Bugün bomba gibi YouTube videosuyla karşı karşıyayız. Bugün çocuklarla nereye gidiyoruz? Rafadan Tayfa'ya gidiyoruz. Bugün pazar, eğleneceğiz. Bakalım içeride bizi neler bekliyor. Haydi.
Her şey burada. Kamil, H ile başlayan eşya tamam da kişiler değil. Nasıl yani? Baksana.
Kamil! Kamil! Bizi bekleyin.
Eyvah! Hayri ile Hayri'yi unuttum. Onlar da gelecek.
Bizi bırakmayın. Haydi. Ay, çok biraz daha. Kendini bırakmayın.
Haydi,
Biraz daha. Biraz daha. Oluyor. Ay, yetişemiyorum. Yakaladım seni.
Hadi Hayri biraz daha.
Arkadaşlar bir dakika, bir dakika durun. Nereye gidiyorsunuz? Bu kadar insan şarkımızı dinlemeden bizi bırakır mı sanıyorsunuz? Öyle değil mi arkadaşlar? Duyamadım. Efendim?
Evet arkadaşlar, Rafadan Tayfa'yı ziyaret ettik. Güzel bir gün geçiriyoruz. Daha turumuz bitmedi. Bakalım pazar günü neler yaşayacağız çocuklarla. Gezmeye devam. Evet Sudenaz. Bugün ne yapıyoruz?
Gezmeye gidiyoruz.
Rafadan Tayfa nasıldı? Güzel. O zaman eğlenmeye devam ediyoruz. İstikamet İzmit. Hadi.
Üst kata mı çıkacağız? Üst katta mı?
Evet Sudenaz. Neredeyiz şu an?
İzmit. Zaten başladık.
Şu an yaşadığımız şehir arkadaşlar. İzmit'teyiz. Çocuklarla güzel bir gün geçiriyoruz. Evet, bayrağımız dalgalanıyor. Sabancı Kültür Merkezi, City Alışveriş Merkezi. Hadi hızlı yürüyün. Köprümüz. İstasyonumuz. Evet arkadaşlar, İstanbul'a kadar gidiyor bu. Evet arkadaşlar, İzmit'in şu an yürüyüş parkındayız. Bisiklet kiralama yerleri görüyorsunuz. Burası da İzmit'in yürüyüş parkı. Gezmeye devam ediyoruz.
Vor der Tür stehen rund 1000 Mann. Bitches gibt kein Kuss auf die Hand. Nur Fotos.
Plus Autogramm. Ja. Easy, easy, tamam, tamam. Immer rufen die Kunden mich an und sie bringen mich um den Verstand. Heute schneit es 100 Gramm. No tamam, tamam. Drop eine Molly. Rock, rock your body. Durch die Stadt im Ferrari mit Kachbass und Barbies zu einer 80er Party. Red nicht von an. Der Beat geht babam, babam. Beste Ware aus Amsterdam. Easy, easy, tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam, tamam.